Tamam. Peki. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim. İyi günler. Evet, organizasyon şirketiyle görüştüm. Sizi bekliyorlar. Önce biraz geç falan dediler ama ikna ettim. Siz hiç merak etmeyin.
Çok zorlamasaydım keşke.
Efendim canım?
Yok bir şey.
Hani eğer çifte düğün yapacaksak acele etmemiz gerekiyor değil mi?
Tabii canım. Yani şunun şurasında üç hafta falan kaldı. Elinizi biraz çabuk tutmanız gerekiyor.
Ben diyorum ki...
Ne diyorsun? Hemen söyle.
<laughs> Ay canım benim. Ee, bence biz çifte düğün falan yapamayız.
Şahane fikir.
Aa, niye?
Ç- çünkü şeyden... Neyden? Aa, herkesin nikah günü yani özel bir gün değil mi? Yani aynı gün olursa olur mu hiç? Herkesin kendine özel. Olmaz.
Kesinlikle katılıyorum. Yani çok destekliyorum bu fikri.
Aa, olur mu öyle şey? Ya, biz bundan çok mutlu oluruz değil mi hayatım? Ya düşünsenize aynı gün kutluyoruz. Ya en özel günümüzü, yıl dönümümüzü birlikte kutluyoruz. Bundan daha şahane bir şey olabilir mi?
Harika gerçekten Allah. Madem öyle karar verdik. O zaman arkadaşlar ben size bir şey açıklamak zorundayım.
Hı hı.
Ee, biz e, düğün falan yapamayız. Çünkü ben sınır tanımayan doktorlara katıldım. Nijerya'ya gidiyorum birkaç güne. Ee, Ebola'ya çare bulacağım inşallah. Şimdi oradan geri döner miyim onu da bilmiyorum. O yüzden böyle yakışıklı, tatlı, kaslı bir kocayı dul bırakmak istemiyorum.
<laughs> Şebnemciğim. Bence hemen bugün bu organizasyon işini halledelim. Sizi bekliyorlar, hemen oraya gidin. Çünkü daha çok işimiz var. Damatlık bakacağız, gelinlik bakacağız. Daha bir sürü bir şey.
Oho!
Bak hala duruyorlar. Hadi oturmayın böyle. Hadi.
Hadi o zaman biz kay. Allah. Ay. <laughs> Hadi bakalım bize şans dileyin. Güzel güzel şeyler bulalım Allah.
Halletmeden gelmeyin ha.
Yok yok.
Şemsiyeyi almıyorsun.
Hadi güle güle canım. Kolay gelsin. Ay.
Ay ne şahane çiftler bunlar, şahane.
Hadi gel. Hadi gel. Selim, ben sana bir şey soracağım.
Hı.
Sen hep tekneyle dünya turuna çıkmak istiyordun ya. Yani istersen evlenmeden önce çıkabilirsin. Benim için sorun olmaz biliyorsun değil mi?
Biliyor, biliyorum tabii. Biliyorum da sonra da çıkarım ya, acelesi yok. Yani tabii istersen birlikte de çıkabiliriz yani.
Ay siz evleniyormuşsunuz.
Ha?
Ay canlarım benim ya, çok mutlu olun inşallah. Düğün ne zaman? Ay çok heyecanlı.
Ee, bir ara.
Efendim?
Bu ara. Bu ara bir ara. Ee, İzafet'ciğim senin üzülmen gerekmiyor muydu ya?
Aşk olsun Şebocuğum, aşk olsun. Niye üzüleyim arkadaşım? Bilakis çok sevindim ya. Ay çok güzel, çok tatlı. Bana bak Şebnem, ben bu işlerden anlıyorum biliyorsun. Neye ihtiyacın olursa telefonun ucundayım, haberin olsun Şebnem. Yani düğün dernek telaşı için aklına gelmez, kulağının kenarında bulunsun yani. Bir telefonuna bakar.
Ee, teşekkür ederim İzafet ama bizim acelemiz var. Düğün hazırlıkları falan, biz seni tutmayalım.
Ay tabii gelin hanım buyurun.
Allah'ın cezası.
İnanmıyorum ya. Ben de ciddi ciddi istiyorsunuz sandım.
Yok canım, olur mu hiç öyle şey? A- Aramızda tamam mı? Sakın söylemeyin.
Tamam da ben bir şey anlamadım Seniha Hanım. Neden destekliyormuş gibi yapmamızı istiyorsunuz ki?
Böyle yapmazsak Şebnem bir türlü büyümeyecek çünkü. Aklı hala bir karış havada. Ya ağzından bir laf çıkıyor. Ondan sonra onu geri almak yerine bir sürü dolap çeviriyor.
Biz de Seniha ile konuştuk. Madem hazır değil, madem istemiyor, o zaman gelecek kendi söyleyecek. Öyle her başı sıkıştığında Seniha'ya gelmek yok.
Aynen öyle. Ben evlenmeye hazır değilim diyecek. Geri adım atacak.
Atmazsa ne olacak?
Kendisi bilir. Ama ne olur söylemiyoruz tamam mı? Aramızda kalacak. Ne olur çocuklar.
Ya benden laf çıkmaz, merak etmeyin.
Benden de.
Hoş geldiniz. Şebnem Hanım değil mi?
Evet, merhaba.
Selim Bey.
Merhabalar.
Seniha Hanım haber vermişti zaten sizin geleceğinizi. Buyurun lütfen.
Hey bir bakalım bakalım bir şeylere.
Ne yaptınız Şebnem Hanım?
Ay! <laughs> Bilerek yapmadık herhalde. Ayağım takıldı.
Ayağın takıldı. Şamdana.
Sen karışma sevgilim. Yani bir tane şamdan için, bardak için bu yaygarayı koparıyorsa bu müessese, olay çıkarıyorsa biz zaten bir dakika bile durmayalım. Gidelim sevgilim.
Gidelim hayatım.
Aa olur mu? Sizin gibi kıymetli bir gelin adayı için feda olsun. Buyurun lütfen. Bir şey içelim. Bir şey ikram edeyim size. Aç mısınız? Yiyecek bir şeyler söyleyelim mi?
<laughs> Yok yok, gerek yok.
O zaman kataloglara bakalım. Buyurun.
Hadi bakalım, hadi. Ya arkadaşlar bu devirde bigudi diye bir şey mi kaldı ya? Ya bir maşa bir bir şey yapsaydınız bari.
Aa, şuna bak ya, morali bozuldu, hala laf atma peşinde.
Sorma sorma.
Ya hayır yani saçımı düz istesem ütü mü basacaksınız kafama?
Ya bir sus bir dur. Bir şey biliyoruz da yapıyoruz herhalde. Aa.
Benim yokmuş demek ki. Bu hale geldiğime göre şuna bakın ya, göz göre göre evleniyorum ben.
Ay söyleme artık. Bundan sonra ev kadını olursun. Ev işleriyle ilgilenirsin.
Ay!
Ee, tabii çocuk olduktan sonra iş hayatına da ara vereceksin. En az altı yıl.
Altı yıl mı?
Tabii o da bir çocuk olursa. İki üç düşünüyorsanız yirmi yıl en az.
Yirmi mi? Ne yaptınız ya?
Dostacı söyler güzelim.
Postacı mı?
Dost acı söyler diye diye geldiğimiz şu noktaya bak.
Aa. Niye bu kadar korkuyorsun ki ya? Seviyorsunuz işte birbirinizi. Ha yeri gelecek dırdırını çekeceksin. Yeri gelecek kıskançlık yapacak, yasaklar koyacak. Geleceksin söyleneceksin bize. Ha mesela bundan sonra tatiller falan da yok tabii. Erkek erkeğe yemekler, gece dışarı çıkmalar, alemler, eğlenceler falan yok tabii. Ama bak, ama yine de evlilik çok güzel bir şey. Öyle diyorlar.
Emin miyiz?
Yakıştı ha.
Öyle mi?
Nedir son durum?
Aynı. Sizde?
Bizde de değişen bir şey yok. Bakalım nereye kadar dayanacaklar.
Göreceğiz bakalım.
Kainat, ben sana bir şey söyleyeceğim. Ya aslında dün söyleyecektim ama son anda vazgeçtim. Tek evlenen onlar değil.
Nasıl yani?
Özgür Almila'ya sürpriz yapacak. Kızın nüfus cüzdanını falan almış ya. Bir ton test yaptırmış. En son tarihi de alıp bitirecek bu işi.
Ne? Ay.
Ee, nedir son durum?
Aynı.
Kimsenin vazgeçmeye niyeti yok.
Yani bunlar baya baya söz kesecekler. Pes.
Vallahi öyle görünüyor. Şebnem?
Aa, nerede bu kız ya?
Heh. Yine bir kaçak gelin vakasıyla karşı karşıyayız.
Allah Allah, nereye gitti ki bu ya? Selim yok.
Heh, Şebnem de yok.
Ah, buyurun. Ben biliyordum böyle olacağını. Çok bile sabrettiler.
Katılıyorum sana. Bence de.
Heh. Ben de ne zaman geleceksin diye merak ediyordum.
Korktun değil mi? O yüzden kaçtın.
Alakası yok.
Kesin öyledir. Yok seni seviyorum diyemezmişim işte. Yok aşkını itiraf edemezmişim işte. Gördük senin aşkını. Bundan sonra Şebnem Gürsoy diye biri yok hayatında. O yüzden hadi sana güle güle.
Uzaklardasın şimdi, dünya kadar. Duymadım ki sesini, ömür kadar. Belki görmem yüzünü, ölene kadar. Eğer bir gün görmezsem seni yeniden şu hayatta, eğer bir gün görmezsem seni yeniden
Ama seni düşününce her şeyi göze alıyorum.
şu hayatta, bilmeni isterdim bir şey,
Ve sadece sana şunu söylemek istiyorum. Selim,
söylemek isterdim bir şey, seni ne çok sevdiğimi,
ben seni seviyorum.
seni nasıl sevdiğimi,
Bak, sen yanımda olmayınca, yani hayatımda olmayınca
seni ne çok sevdiğimi,
hiç tadım tuzum olmuyor. Kocaman bir boşluk oluyor içimde.
seni ne çok sevdiğimi,
Hiçbir şey düşünemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir türlü çıkaramıyorum seni aklımdan.
seni ne çok sevdiğimi,
Ben sensiz bir gelecek hayal edemiyorum Şebnem.
seni nasıl sevdiğimi,
Ben çok düşündüm. Ve eksik parçanın ne olduğunu buldum sonunda.
seni ne çok sevdiğimi,
Sensin. Sen benim diğer yarımsın Şebnem.
seni ne çok sevdiğimi,
Ve ben seni çok seviyorum.
seni ne çok sevdiğimi, seni nasıl
Arasak mı ne yapsak ya?
Sakın ha! Nasılsa çıkacaklar ortaya.
Kaçmasalardı keşke. Konuşsalardı güzel güzel.
İnşallah araları bozulmaz.
Vallahi her şey olabilir.
Ben böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Yani bir noktada pes ederler dedim. Ama ikisi de o kadar inatçı çıktı ki pes yani pes.
Yani bir tatsızlık çıkarsa ben konuşurum. Gerekirse barıştırırım.
Siz oturun ben bakarım.
Neredeydin sen?
Bir hava almaya çıkmıştım da. Şebnem hazır mı?
Hazırım.
Şimdi bir konuşma yapmak istiyorum. İzninizle. Evlilik ciddi ve önemli bir kurumdur. Biliyorsunuz tabii. Farkındasınız değil mi? Ve ömür boyu sürecek bir kurumdur. Onun da farkındasınız değil mi? Hı? Yani neye kalkıştığınızın farkındasınız değil mi? Hı?
Evet, farkındayız.
Evet evet biliyoruz teyzoş. Hadi kes de bitsin. Battı balık yan gider. Hoppa.
Aa, yeter be! Bıktım inadınızdan. Siz ne inatçı çıktınız böyle? Siz bu inatla ölüme bile gidersiniz, ölüme bile. Ha, bir vazgeçmediniz, bir konuşmadınız. Bıktım!
Teyzoş dur.
Sakın gelme, sakın gelme peşimden.
Teyzoş!
Şebnem! Şebnem dur. Şebnem dur. Şebnem.
Sen niye geliyorsun ya benim peşimden?
Keyfimden geliyorum değil mi?
Aa, al. Öf, dondum tut.
Dikkat et, dikkat et.
Teyze dur! Teyze!
Teyzoş falan deme bana.
Ne diyeyim?
Hiçbir şey deme.
Ben seni üzmek istemedim.
Ben de yani çok özür dilerim.
Özür falan da dilemeyeyim.
Ne yapalım peki?
Büyüyün biraz. Size bir ders vermek istedim. Küçük bir oyun oynayayım dedim. İnadınız yüzünden geldiğimiz şu noktaya bakın. İnsan bir geri adım atar. Bir vazgeçer.
Haklısın ama...
Kesme sözümü. Bir kere de her şeyi kendi başlarına halletsinler. Ben karışmayayım dedim. Ama inadınız. Bu gurur neyin gururu anlamıyorum ki. İkiniz de evlenmek istemiyorsunuz ha? Yalan mı? O zaman niye açıkça konuşmuyorsunuz? Niye açıkça anlatmıyorsunuz her şeyi? Siz çocuk musunuz? Artık kocaman insanlarsınız. Bir kendinize gelin. Şebnem sen çocuk gibi davranıyorsun. Kaç yaşındasın artık? Ortalıklarda boş boş dolaşıyorsun. Her şeyin eğlencesindesin. Ona sataşayım, buna sataşayım, onu sinir edeyim. Ne olacak böyle boş boş hayat mı geçireceksin? Bir iş bul kendine, bir amaç edin. Bir hayat kur. Yeni bir şey yap, yeni bir şeyler öğren. Ne bileyim, özür dilemeyi öğren mesela. Özür dilemek insanı küçültmez. Merak etme.
Özür dilerim. Ya niye bu kadar kızdı ben anlamadım ki. Peşinden mi gitseydim acaba?
Müfit abi yanında. Gerek yok bence.
Doğru. Ya bak benim bu olayda hata oranım gerçekten yüz üzerinden hesaplarsak bir ya da bir buçuk arasında seyrediyor. Bu oranlarla borsada kağıt oynasak yemin ederim kazanırdık ya.
Vallahi açıkçası ben de tam olarak ne olduğunu anlamadım.
Zaten anlayış pazarda satılan bir ot olsaydı Selim'ciğim emin ol sana kaynatır içirirdim. Yine anlamadın. Ben zaten teyzemle konuştum. Ben evlenmek istemiyorum dedim. Sen git konuş Selim'le, ne yap ne et bu işi boz dedim.
Demek öyle.
Evet. O da tamam dedi. Ondan sonra da yan çizdi.
E Şebnem niye başından beri söylemiyorsun evlenmek istemediğini?
Ne bileyim seni kırarım, üzerim diye düşündüm.
Ben de seni kaybetmekten korktuğum için sustum.
Yok ya. Sen yani...
Ama Şebnem, ne olur başlama. Sen de istemiyor musun işte?
Üf, tamam tamam. Zaten başımıza ne geldiyse şu inatlaşmamız yüzünden geldi ya.
Doğru. Sen beni kırmamak için sustun. Ben de seni kaybetmekten korktuğum için.
Evlilik için de erken daha.
Aynen öyle.
Selim, biz şu an aynı fikirdeyiz, farkındasın değil mi? Tanıdığım çok iyi bir doktor var. Gidelim mi?
İnanamıyorum canım. Bıraksak neredeyse yüzüğü takacaklardı.
Tamam hayatım. Sakinleşir misin biraz?
Sakinleşemiyorum Müfit. Şu hale bak, sakinleşemiyorum.
Ya tamam ama sonuçta konuştun Şebnem'le, öyle değil mi?
Vallahi konuştum. Ağzıma ne geldiyse söyledim. Hatta biraz fazla sert çıkmış olabilirim. Ama hak etti. Ya kaç yaşına geldi hala çocuk gibi davranıyor. Hep işin eğlencesinde. Gezsin, dolaşsın, ona buna sataşsın, kakara kikiri. Ama hayat böyle geçmiyor ki.
Ne oldu?
Acaba biraz fazla mı sert çıktım, Şebnem'i kırdım mı diye düşünüyorum.
Yok canım. Şebnem kırılmaz sana.
Sussam bir şey söylemesem de olmuyor ki. Her şeyini anlayış gösterdikçe, alttan aldıkça iyice şımarıyor. Sen de biliyorsun.
Biliyorum hayatım. Biliyorum tabii. Ama senin söylediğin her şeyi Şebnem anlamıştır. Merak etme, tamam? Gel.
Umarım.
Selim.
Hı.
Ben gerçekten teyzemin söylediği gibi böyle hayatta bir amacı olmayan, böyle saçma sapan bir insan mıyım?
Yani tabii ki bu olaya bu açıdan bakmamak lazım.
Tamam tamam ben anladım. Sen de onun gibi düşünüyorsun.
Hayır, ben öyle bir şey demek istemedim. Yani benim söylediğim şey... Özgür. Özgür.
Ne olmuş ki?
Eve gidelim istersen, çocuklar biliyordur.
Al kuzum. Sağ ol. Ne oldu, açmadım kapıyı. Ne yapacağız peki ya?
Hiç bilmiyorum. Sakinleşmesini bekleyeceğiz artık. Aa, siz ne yaptınız ya? Konuşamadık bir türlü. Ne oldu Seniha Hanım, ne dedi?
Üf, bir bağırdı, bir çağırdı, kızdı falan.
Yani haklı. Ama o kadar inat ettiniz ki. Kadın da delirdi artık.
Tamam tamam biliyorum ya ama ben halledeceğim. Bu işleri halledeceğim, bak görürsün. Teyze hoşuma da herkese de göstereceğim Şebnem Gürsoy'un kim olduğunu.
Nasıl olacakmış o?
Öncelikle kafeye geri döneyim diyorum. İşlerin başına bir geçeyim. Sonra kafeyi büyüteyim. Bir dekorasyon yapayım, bir bir şey yapayım. Böyle kafemiz büyüdükçe büyüsün, büyüdükçe büyüsün. Sonra da franchise vermeyi düşünüyorum. Yani başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin dört bir köşesine bizim kafemizin adını duyuracağım. Hiç merak etme. Neden? Çünkü benim adım Şebnem Gürsoy. Tabii adımı doğru söyleyerek işe başlasam daha güzel olacak galiba.